Fransa'da gerçekleştirilen G sekiz zirvesinden Arap devrimine finansal destek. Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy G sekiz zirvesinin ikinci ve son gününde liderlerden Arap Baharı'nı desteklemek için kırk milyar dolarlık bir paket hazırlanmasını istedi. Paketin yirmi milyar dolarlık kısmı uluslararası bankalardan oluşturulurken geri kalanı I M F'den sağlanacak.
Countries are facing right now many shocks.
Bu ülkeler ardı ardına şoklarla yüz yüze geliyor.
Price of food and fuel has gone up.
Gıda maddeleri ve yakıt fiyatları tavan yapmış durumda.
They're paying more for borrowing.
Borç için daha fazla ödüyorlar ve şu anda turizm gelirleri de az.
They see less tourism. So they need financing to help meet their immediate uh, balance of payments needs.
Yani finansal desteğe ihtiyaçları var. İşte bu noktada I M F devreye giriyor.
That's where the I M F can come in.
Avrupa Birliği de Kuzey Afrika'daki değişim ateşinin en büyük destekçilerinden. Birlik şimdiden Tunus ve Mısır'a beş virgül yedi milyar euro aktarmış durumda.
But it's not just about economy, it's about a bigger engagement with those societies, with the civil societies.
Bu sadece ekonomiyle ilgili değil, aynı zamanda oradaki toplumlara karşı sorumlulukla ilgili ve bence buna hazırlar.
And um,
Şimdi bu Arap Baharı'na destek olmanın tam sırası.
I think they are ready. Let's now do everything we can to support this Arab Spring.
Uzmanlar halk ayaklanmalarıyla değişime giden Tunus ve Mısır'ın finansal açıdan desteklenmemeleri durumunda bölgede herkesi karanlık bir senaryonun beklediğini belirtiyor.